Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Hayırlı sahurlar dilerim. Az kalsın unutuyordum. Değerli arkadaşlarım, sizler için altı tane güzel sorum var. Hem yorum hem bilgi sorularımız var. Bakalım altıda altı yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyoruz. Hadi bakalım. Sorumuz şu şekilde. Şöyle tamam. Diyor ki buna göre ilk Türk devletleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. İlk Türk devletlerinde askerlik meslek, meslek olarak görülmemiştir. Ailesinin malını, topraklarını korumak isteyen Türklerin disiplinli ve mücadeleci özellikleri hareket ve sürat ölçüsünde gelişmiştir. Yani konar göçer bir yapıdan dolayı böyle bir yorum yapabiliriz değil mi? Hareket ve sürat ölçüleri konar göçer oldukları için sürekli gelişiyordu canlarım. Daha çevik oluyorlardı, daha kuvvetli oluyorlardı. Şimdi A şıkkına baktığımızda ordu millet anlayışı gelişecek mi? Gelişecek. Niye? Diyor ki askerlik meslek olarak görülmemiştir. Tamam. Bunu bir eleyelim. Vatansever ve teşkilatçı yapının varlığına kanıt gösterebilir miyiz? Gösterebiliriz. Mücadeleci diyor değerli arkadaşlarım. Disiplinci, disiplinli ve mücadeleci özellikleri hareket ve sürat ölçüsünde gelişme kat ediyor ve bunlar askerliği bir meslek olarak görmüyorlar. Milliyetçilik duygusu burada ön plana çıkacak mı? Çıkacak. Bağımsızlıkları için mücadele edecekler. Askerliğin ayrıcalıklı sınıf. Oho, bunu bırakalım. Savaşçı yapı burada benimsenecek mi? Benimsenecek. Teşkilatçılık savaşçıyı, savaşçılığı doğurur zaten. Ancak değerli arkadaşlarım, ordu millet anlayışı varsa askerlik ayrıcalıklı bir sınıf olamaz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Dikkat edelim. Gelelim harita sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Haritada numaralanmış şehirlerden hangisi İslam Devleti, Emeviler ve Abbasilere başkentlik yapmamıştır? Şimdi canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Medine Hazreti Peygamber döneminde başkenti değil mi? Bu bir. Bunu bir eleyelim. Kufe Hazreti Ali döneminde başkent yapıldı. Bu iki. Bunu da eleyelim. Bağdat Abbasiler döneminde başkent yapıldı. Bu da gitti. Şam Emeviler döneminde başkent yapıldı. Ancak Kahire hiçbir zaman başkent olmamıştır. Ne Kahire ne de Mekke. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Sıralamayı verecek olursak eğer bir Medine, iki Kufe, üç Şam, dört Bağdat. Okey. Gelelim diğer sorumuza. Osmanlı tarihinden bahsedelim. Buna göre Osmanlı Devleti'nde ilk donanma aşağıdaki gelişmelerden hangisi sonrasında oluşturulmuştur? Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminden itibaren donanmanın askeri güç arasında yer aldığı görülmektedir. Ha ha. Şimdi donanmaya ihtiyacımız varsa biz ne yapacağız? Denizcilikle uğraşan bir beyliği kontrol altına alacağız değil mi? Şimdi şimdi Balkanlarda fetihlerin başlamasıyla. Bu durum bize neyi gösteriyor? Artık fetihlerin batı eksenli olduğunu gösteriyor.
Bunu bir geç. Karesioğullarının hakimiyet altına almasıyla cevabımıza ulaştık mı? Ulaştık. Fetret devrine girmesiyle hayır. Fetret devrine ne zaman girilecekti? Yıldırım Beyazıt'ın Timur'a esir düşmesiyle. Fetret devri ne demek? Taht boşluğu demektir. Fetret devri ne demek? Fasıla-i saltanat demektir. Ve Fetret devrine son veren kişi Çelebi Mehmet'tir. Bununla alakalı yok. Alakası yok yok. Anadolu'da siyasi birliğin sağlanmasıyla. Siyasi birlik ne zaman sağlanacaktı? Şimdi büyük ölçüde Yıldırım Beyazıt. Tam olarak sağlayan Yavuz Sultan Selim'di. Bunu da geç. Edirne'nin ele geçirilmesiyle. A şıkkında ne dedik? Dedik ki fetihler artık batı eksenli olacak. O yüzden Edirne alınıp başkent yapıldı. Karesioğulları nerede kurulmuştu? Balıkesir ve Çanakkale dolaylarında değil mi? Orhan Bey döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için ilk adım atıldı ve Karesioğulları Osmanlı topraklarına katıldı. Ve özellikle Osmanlı akıllı bir politika izleyerek Karesioğullarının en önemli kişilerini de göreve getirdi. Karesioğulları alındıktan sonra artık Osmanlı donanma sahibi olabilecekti canlarım. Cevabımız B şıkkı ki zaten Orhan Bey sonra tersane falan kuruyor. Karamürsel. Gelelim diğer sorumuza. İnşallah bunda düşmezsiniz. Osmanlı Devleti'ndeki kurumlarından hangileri eğitimin verildiği merkezler içerisinde gösterilemez? Bir anıyı anlatacağım size. Enderun Divan-ı Humayun Harem. Şimdi sınıfta bir öğrenciye dedim ki sizce haremde eğitim verilir mi? Bir baktım öğrencim yorum yaptı. Evet evet hocam haremde eğitim veriliyor. Nereden biliyorsun dedim ya. Dedi ki hocam Muhteşem Yüzyıl'ı izledim. Hürrem falan orada dans ediyorlardı. Eğitim falan veriyorlardı. Aman aman. Aman aman. Aynen bunu söyledi bana. Allah Allah. Şimdi canlar. Enderun devlet adamlarının yetiştiği okuldur değil mi? Eğitim burada yüzde yüz var. Enderun sarayın iç kısmıdır. Tamam. Gösterilemez diyor. Bunu eledik. Divan-ı Humayun. Divan-ı Humayun ne demiştik? Divan-ı Humayun günümüz Bakanlar Kurulu veya Danışma Meclisi'dir demiştik değil mi? Bunda herhangi bir eğitim yok. Burada sadece önemli meseleler görüşülür. Karara bağlıdır. Tamam. Gösterilemez. Harem var mı? Var. Öğrencim doğru söylemişlerdi arkadaşlarım. Haremde de eğitim veriliyor. Cevabımız Divan-ı Humayun'dur. Geldik diğer sorumuza. Buna göre devletlerinden hangileri Osmanlı Devleti gibi Panslavizm politikasından olumsuz şekilde etkilenmiştir? Ne diyor? Rusya'nın Balkanlardaki Slavları kendi liderliği altında birleştirme politikası olan Panslavizm Osmanlı Devleti'nin dağılmasında etkili olmuştur. Ne demekti Panslavizm? Balkanlardaki Slavları tek çatı altında birleştirme ideali demektir değil mi? Ruslar bu azınlıkları kullanarak sıcak denizlere inmek istiyordu. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Balkanlarda hangi ülkelerin toprağı vardı? Onu bilmemiz lazım. Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu. Almanya ile İtalya biliyorsunuz ki siyasi birliklerini geç tamamladılar.
Ancak bunlar Balkanlara kolay kolay gelmediler. Bunlar başka yerleri istiyorlardı. Tamam. Mesela Almanya petrolleri istiyordu. O yüzden Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'nda kendi yanına istedi. Tamam. Sömürgeci anlayışla hareket ediyordu. İtalya nereyi istiyordu? Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablus'u istiyordu. Balkanları değil. Tamam. Ancak biliyorsunuz ki hem Osmanlı hem de Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Balkanlarda toprakları vardı. E bu durum ikisini de etkilemez mi? Etkiler değil mi? Avusturya Macaristan İmparatorluğu da Panslavizm politikasından rahatsızlık duyan diğer bir devlettir. Ki zaten Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya Macaristan İmparatorluğu ittifak bloğunda yer alırken Rus Çarlığı, Çarlık Rusya nerede yer alacaktı? İtilaf bloğunda yer alacaktı. Cevabımız yalnız üçtür. Gelelim diğer bir harita sorumuza. Milli mücadele dönemi şöyle. Yukarıda işaretlenmiş yerlerde T B M M'ye karşı isyan eden azınlıklar aşağıdakilerden hangisinde doğru gruplandırılmıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım. Şurası neresi? Doğu değil mi? Doğu denilince aklımıza ne geliyor? Ermeniler geliyor. Hatta şu anda gündemde olan Ermeni sorunu da var. Onu da biliyoruz değil mi? Şurası Pontus. Bunlar Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmak istiyorlar. Şurası ise Batı Anadolu, yani İzmir. Burada da Rumlar Megalo ideasını gerçekleştirmek istiyorlar. Rum, Pontus, Ermeni. Zaten bunlara karşı cemiyetler de kurulacaktı. Trabzon Muhafaza-i Hukuk mesela. Ya da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, burada da Reddi İlhak karşı çıkacaktı. İzmir'in işgaline. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Değil mi? Şimdi bir Pontus olacak. Eledik. İki ne olacak? İki Ermeni olacak. Cevabımız B şıkkıdır. Anlaştık mı? Sevgili arkadaşlarım, umarım altıda altı yapmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.